Merhaba sevgili arkadaşlar. Sıfırdan İspanyolca dersleri serimizin üçüncü videosunda birlikteyiz. Bu videoda İspanyolca'da kendimizi tanıtmak için kurduğumuz cümlelerde kullandığımız kalıplardan ve karşımızdakini tanımak için sorduğumuz sorularda kullandığımız basit kalıplardan söz edeceğiz. Aslında los artículos yani tanımlıkları işlemeyi düşünüyorduk ama üst üste gramer dersleri koymanın sıkıcı olabileceğini, bu yüzden de araya böyle konuşmayla ilgili pratik dersler eklemenin yararlı olacağını düşündük. Evet, başlayalım. Presentarse yani kendini tanıtmak dersimizin adı. İspanyolca'da kendimizi nasıl tanıtırız? Karşımızdakini tanımak için nasıl basit sorular sorarız? Öncelikle ismimizi nasıl söyleriz? İspanyolca'da ismimizi söylemenin basit bir yolu var. Evet, İspanyolca'da ismimizi llamarse fiilini çekerek e, söylüyoruz. Yani me llamo diyoruz. Me llamo'dan sonra ismimiz neyse onu koyuyoruz ve kadın ya da erkek olmamız fark etmeksizin cümlemizi kurmuş oluyoruz. Örneğin Me llamo Buket, me llamo Ferhat, me llamo Anıl. Hiç fark etmez. Dolayısıyla eril ya da dişil olması fark etmeksizin herkes kendisini bu basit cümle kalıbıyla e, tanıtabilir, ismini söyleyebilir. Lütfen siz de İspanyolca için özel bir defter tutun ve bu cümleleri defterinize yazın arkadaşlar. Evet, elbette defterde olan defterde kalır. Fakat yazarak çalışırken zihnin birçok melekesi aynı anda faaliyet gösterdiği için kavraması, öğrenmesi daha kolay oluyor. Bu yüzden yazmanızı tavsiye ederim. İkinci bir ismini söyleme yöntemi Mi nombre es. Bu şekilde de duyabilirsiniz arkadaşlar isimlerin söylendiğini. Mi nombre es. Yine eril ya da dişil olması fark etmeksizin herkes kendi ismini bu kalıpla söyleyebilir. Mi nombre es Ebru. Mi nombre es Emre diyebilir. İlk derste selamlaşmaları ve vedalaşmaları incelemiştik. Bu dersimizde o derste öğrendiğimiz bilgileri de kullanarak, üstüne ekleyerek İspanyolcamızı ilerleteceğiz. Yani hem bir selamlama yaparak hem de kendi ismimizi söyleyerek kendimizi tanıttığımızı düşünelim.
Hola, me llamo Fatih. Hola, me llamo Fatih. Siz de kendi isminizi söylemek için bu kalıbı tekrar edin. Evet, kendi ismimizi bu şekilde söylüyoruz ama karşımızdaki insana da e, ismini sormamız gerekebilir. Bu nedenle kullanacağımız bazı soru cümleleri var ya da bize sorulabilir. E, yine hangi soru cümlelerinin kullanıldığını bilmek durumundayız. İspanyolca'da birinin ismini sorarken şu kalıbın kullanıldığını duyarız. ¿Cómo te llamas? Burada dikkat etmemiz gereken şey, e, ilk derste de konuşmuştuk arkadaşlar. Como kelimesindeki birinci O'nun üzerinde bir tilde işareti var. Bu tilde işareti önemli bir işaret. Altında bulunan harfe vurgu kattığını söylemiştik. Ama kelimelerin karıştırılmaması için de önemli bir işaret. Aynı zamanda biliyorsunuz ki İspanyolca'da soru cümleleri ters soru işaretiyle başlar. Bunun neden böyle olduğunu daha ilerideki derslerimizde konuşacağız. ¿Cómo te llamas? Bir diğer husus, bu llamas kelimesinin farklı şekilde telaffuz edildiğini duyabilirsiniz arkadaşlar. İspanyolcanın konuşulduğu yöreye göre. Bu Y harfi, yani iki L olarak yazılan harf, Arjantinliler tarafından örneğin Ş olarak telaffuz edilir. Yani ¿Cómo te llama şeklinde telaffuz edildiğini duyabilirsiniz bu cümlenin. Aynı şekilde bazen ¿Cómo te llamas olarak C gibi telaffuz edildiğini de duyabilirsiniz. Bu şekilde duyduğunuzda da şaşırmayın. Evet, bu soruya nasıl cevap veriyoruz? Bir kez daha hatırlayalım. Me llamo Duygu. Me llamo Ömer diyoruz örneğin. Evet, ikinci bir soru sorma kalıbı, isminizin bu şekilde sorulduğunu da duyabilirsiniz. ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? Yani ismin ne şeklinde sorulduğunu da duyabiliriz aynı sorunun. Burada yine dikkat etmemiz gereken cuál kelimesinde A'nın üzerinde bir tilde olduğunu görüyoruz ve tu'nun üzerinde tildenin olmadığını görüyoruz. Bunlar önemli arkadaşlar. Evet, bu cümleye, bu soruya nasıl cevap veriyoruz? Yine aynı şekilde Me llamo Ebru diyoruz ya da Mi nombre es Taner diyoruz mesela. Evet arkadaşlar, bazen de tanıştığımız ya da konuştuğumuz kişiyle aramızda bir mesafe olmasını isteyebiliriz. Ya da dediğimiz gibi kendisi mevki olarak bizim saygı duymamızı gerektiren bir konumdadır. Yaşı itibariyle öyle olabilir aynı şekilde. Bu durumda daha kibar bir şekilde isim sormamız gerekebilir ya da başkaları bize aynı şekilde sorabilir. Dolayısıyla bu kalıpların kibar formunu da bilmemiz gerekebilir. Dilerseniz hızlıca onlara da bir göz atalım. Birine ismini kibarca, saygılı bir üslupla sormak için kullanacağımız kalıp ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Elbette cevabımız değişmeyecek. İsmimiz her neyse yine aynı şekilde örneğin Me llamo Burak ya da Me llamo Emel diyeceğiz. Bir soru daha öğrenmiştik isim sormak için. ¿Cuál es tu nombre? Elbette o soru da değişecek. ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? Olacak. Ama cevap yine değişmeyecek. Örneğin Me llamo Miguel. Me llamo Miguel gibi bir cevap gelecek bize. Evet sevgili arkadaşlar, kendi ismimizi söyledikten, karşımızdaki insanın ismini sorup öğrendikten sonra tanışmış olacağımız için Türkçe'de de kullandığımız gibi memnun oldum, tanıştığımıza memnun oldum, sevindim, sizinle tanışmak bir zevk vesaire gibi ifadeler kullanmamız gerekecek. Şimdi dilerseniz hızlıca bu ifadelere bir göz atalım. Birinci ifademiz encantado, encantada, encantado ya da encantada. Neden o ya da a ile bitiyor aynı kelime diye soracak olursanız, sıfırdan İspanyolca dersleri serimizin ikinci videosunda cinsiyet konusunda buna değinmiştik. Eğer bunu söyleyen bir erkekse encantado diyecek. Eğer bunu söyleyen bir kadınsa encantada diyecek. Bir diğer ifade mucho gusto, büyük bir zevk anlamına gelebilir Türkçe'de mesela. Sizinle tanışmak büyük bir zevk gibi. Mucho gusto. Bunun eril ya da dişil formu yok arkadaşlar. Yani mucha gusta gibi bir kullanımı yok. Kafanız karışmasın. Mucho gusto diyebilir. Ya da örneğin un placer, un placer diyebilir. Ya da diyebiliriz. Evet, buraya kadar öğrendiklerimizi hızlıca gözden geçirecek olursak kendi ismimizi söylemeyi öğrendik. Karşımızdaki kişiye ismini sormanın formal ve informal, yani resmi ve gayri resmi yollarını öğrendik. Şimdi onları hızlıca Evet, hızlıca hatırlamak gerekirse ismimizi zaten her halükarda aynı şekilde söylüyoruz. Me llamo Miguel diyelim. Eğer resmi bir şekilde saygılı, kibar bir üslupla karşımızdakine ismini soruyorsak ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Ya da ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? Diye soruyoruz. Eğer karşıdaki kişi yaşıtımızsa, daha samimi olabileceğimiz biri ise o zaman ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Ya da ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? Diye soruyoruz. Ve tanışma bittiğinde encantado ya da eğer kadın söylüyorsa encantada veya mucho gusto ya da un placer gibi cümlelerle tanışmaktan mutlu olduğumuzu ifade edebiliyoruz. Örneğin üniversitemiz tarafından düzenlenen bir organizasyona katılan İspanyol öğrenciler olduğunu düşünelim. Bu arkadaşlardan biriyle konuşmak istediğimizde nasıl bir diyalog aramızda geçer tahmin etmeye çalışalım. Önce selam vermemiz gerekecek tabii ki. Hola. ¿Qué tal? Evet, ilk dersimizde selamlaşmaları ve vedaları konuşmuştuk. Hola, ¿qué tal? Oldukça sık duyulan bir selamlama biçimi. Merhaba, nasılsın? Arkadaşımızın adı mesela David olsun. David de bize aynı şekilde bien, y tú, bien, y tú diye cevap verecek. Değil mi? Hola, bien, y tú diye cevap verecek. Daha sonra biz de muchas gracias, çok teşekkür edeceğiz ve artık ismini sorabiliriz. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? Adı David olduğu için Me llamo David diye cevap verecek tabii ki. Ve bize geri soracak değil mi? Y tú? Bizim adımız da örneğin Sercan olsun. Me llamo Sercan. Mucho gusto David. Ve burada bizim İspanyolcamız bittiği için vedalaşmak durumunda kalacağız. Dolayısıyla görüşürüz, hoşça kal deyip hızla David'in yanından uzaklaşacağız. Yani nos vemos diyeceğiz. Yani görüşürüz. Asla görüşmeyeceğimizi bile bile. Evet, örnek bir diyalog yazmamız gerektiğinde iki tarafın da neler söyleyeceğini, neler söyleyebileceğini daha doğrusu biliyoruz.
Size tavsiyem, daha doğrusu bir ödev olarak da düşünebilirsiniz bunu. Bu dersten sonra siz de lütfen birinci derste çalıştığımız selamlar ve vedalaşma ifadelerini, aynı zamanda bu derste çalıştığımız kendi ismimizi söyleme, bir başkasının ismini sorma gibi soru kalıplarını ve cümle kalıplarını kullanarak hayali arkadaşınızla aranızda geçebilecek bir tanışma diyaloğunu yazınız. Evet, bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.